Şimdi ise uzun zamandır istenen bir konu var. Yapay zekalar hayvanların ne konuştuğunu anlayabilir mi ve bunları bize telaffuz edebilir mi? Bize çevirisini yapabilir mi? Öyle gözüküyor ki yavaş yavaş yapay zekayla hayvanların ne konuştuğunu öğrenmeye yaklaşıyoruz. Özellikle bilim insanları hayvanlar ve insanlar arasındaki anlık iletişime odaklanmaya başladılar ve yapay zeka teknolojileri geliştirmeye başladılar. Belki yakın zamanda kedilerimiz ya da köpeklerimizle ne konuştuğumuzu anlamayacağız ama farklı türdeki hayvanları anlayabilmeye yaklaştık. Şimdi Columbia One isimli bir haber kanalı var ve yakın tarihli bir rapor yayınladı. Burada araştırmacılar hayvanlar ve insanlar arasındaki iletişimi mümkün kılacak bir yapay zeka geliştirmek için güçlerini birleştirdiklerini söylüyorlar ve bu alandaki en başarılı çalışmalara da beş yüz bin dolarlık bir ödül ya da on milyon dolarlık hisse yatırımları sunulacağını söylediler ve bu heyecan verici projede de iki proje öne çıkıyor. Bir tanesi Project SETI, bir tanesi de Earth Species Project. Peki ne var bu iki projede? Project SETI, balinaların iletişimini çözmeyi hedefliyor. Earth Species Project ise daha geniş bir kapsamda özellikle kuşlar ve diğer hayvan türlerinin iletişimini incelemeyi amaçlıyor.